Merhabalar kıymetli arkadaşlar, Fulleten Coğrafya serimizde onuncu sınıf F T Y T'nin konularından olan jeolojik zamanlar konusunda tekrar ve özet etkinliğimizle birlikteyiz. Buyurunuz. Birinci sorumuz. Dünyamızın ilk oluşumundan günümüze kadar geçirdiği evrelere ne denir? Cevabımız jeolojik devirler. iki. Jeolojik devirlerin belirlenmesinde hangi faktörler göz önünde bulundurulur? Cevabımız canlı kalıntıları, özellikle arkadaşlar fosiller çok önemli. Bununla birlikte tortul kayaçlar, iklim özellikleri ve orojenik hareketler olacaktır. üç. İlkel zamanın adı nedir? Cevabımız Prekambriyen. dört. Birinci jeolojik zamanın adı nedir? Cevabımız Paleozoik. beş. İkinci jeolojik zamanın adı nedir? Cevabımız Mezozoik. altı. Üçüncü jeolojik zamanın adı nedir? Cevabımız Tersiyer. yedi. Dördüncü jeolojik zamanın adı nedir? Cevabımız Kuaterner. sekiz. Üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanlara birlikte verilen ad nedir? Cevabımız Senozoik. Arkadaşlar burası önemli bir ayrıntıdır. Bazen size Senozoik şıklarda çıkabilir. Bilin ki üçüncü ve dördüncü zamanı kapsamış oluyor. dokuz. İlk tek hücreli canlılar yani bitkiler ve algler ne zaman oluşmuştur? Cevabımız ilkel zaman yani Prekambriyen olacaktır. on. Taş kömürü kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Arkadaşlar bu bilgi sürekli testlerde karşınıza çıkar. Taş kömürünü gördüğünüz zaman direkt ve direkt birinci jeolojik zamanı işaretliyoruz. Türkiye'de de Zonguldak'ta oluşmuş. O zaman Zonguldak'ın bulunduğu yer birinci jeolojik zamana ait arazidir. Yorumunu yapabiliriz. on bir. Kuzey Anadolu ve Toroslar kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız üçüncü jeolojik zaman olacaktır. on iki. İstanbul ve Çanakkale Boğazları kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız dördüncü jeolojik zaman. on üç. Ural, Apalaş ve İskandinavya dağları kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız birinci jeolojik zaman. on dört. Dinozorlar kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız ikinci jeolojik zaman. on beş. İlk insanlar kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız dördüncü jeolojik zaman. on altı. Petrol, linyit, tuz, bor yatakları kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız üçüncü jeolojik zaman. Arkadaşlar unutmayın, taş kömürü bir, petrol, linyit, tuz, bor yatakları ise üçüncü jeolojik zaman yorumunu yapabiliriz. on yedi. Kıta ve okyanus çekirdekleri kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız ilkel zaman, Prekambriyen yani.
on sekiz. Pangea kaçıncı jeolojik zamanda ikiye ayrılmıştır? İkinci jeolojik zaman. Arkadaşlar bildiğimiz gibi bir, birinci jeolojik zamanda Pangea tek parça halindeydi. Ee, Alman meteorolog Alfred Wegener bunu e, ön plana e, koyuyor arkadaşlar. İkinci jeolojik zamanda ayrıldığı söylenmektedir. on dokuz. Kaledonyen ve Hersinyen dağ sıraları kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız birinci jeolojik zaman olacaktır. yirmi. Buzul dönemi kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız dördüncü jeolojik zaman. yirmi bir. Alp Himalaya kıvrım sistemi kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız üçüncü jeolojik zaman. yirmi iki. İlk çiçekli bitkiler, ilk memeliler, ilk kuşlar kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız ikinci jeolojik zaman. yirmi üç. İlk kara bitkileri, ilk balıklar, ilk deniz kabukları kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız birinci jeolojik zaman. yirmi dört. İlk ağaçlar ve sık ormanlar, ilk çok hücreli canlılar kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız birinci jeolojik zaman. yirmi beş. Egeit karasının çökmesiyle Ege Denizi kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız dördüncü jeolojik zaman. yirmi altı. Volkanizma kaçıncı jeolojik zamanda meydana gelmiştir? Kaçıncı zamanda etkili olmuştur özellikle? Üçüncü jeolojik zamanda etkili olmuştur söylüyoruz. yirmi yedi. Sık sık iklim değişikliği kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Meydana gelmiştir veya etkisini göstermiştir. Dördüncü jeolojik zaman olacaktır. yirmi sekiz. Atlas ve Hint Okyanusu kaçıncı jeolojik zamanda belirginleşmeye başlamıştır? Cevabımız üçüncü jeolojik zaman olacaktır. yirmi dokuz. Alp orojenezinin hazırlık safhası kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız ikinci jeolojik zaman olacaktır. otuz. Atmosfer kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız ilkel zaman, Prekambriyen. otuz bir. Birinci jeolojik zamanda oluşan deprem riski az, eski ve yaşlı arazilere ne denilmektedir? Cevabımız masif olacaktır. otuz iki. Türkiye'deki masif arazilere ne denir? Türkiye'deki masif arazilere e, nerelerdedir arkadaşlar? Bunlar Trakya'daki Yıldız Dağları, Zonguldak çevresi, Muğla'daki Menteşe ile e, Menderes arası arkadaşlar, Anamur, Alanya arası yani Mersin Antalya arası, Mardin eşiği, Bitlis ve Kırşehir söylüyoruz.
otuz üç. Türkiye kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştur? Cevabımız üçüncü ve dördüncü jeolojik zaman olacaktır. otuz dördüncü sorumuz son sorumuz arkadaşlar. Cevaplar yoruma söylüyoruz. Bakalım kimler doğru cevaplayacaktır. Sorumuz şöyle. Aşağıda verilenlerden hangisi dördüncü jeolojik zamanda meydana gelen olaylardan biri değildir? A. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarının oluşması. B. İlk insanların yaratılması. C. Dinozorların ortaya çıkması. D. Egeit karasının çökmesi. E. Ege Denizi'nin oluşması. Evet kıymetli arkadaşlar, sizin doğru cevabınız hangisi ise yoruma yazabilirsiniz. Ve sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle derken kısa bir hatırlatmadan bahsedeyim arkadaşlar. Özellikle sosyal medya, Instagram ve YouTube e, kanallarımızı takip ederek, takip ettikten sonra bildirimleri açarak sonraki e, çalışmalar hakkında bilgilerinizin olmasını istiyoruz. Özellikle arkadaşlar sayfamızda oynatma listeleri var. onuncu sınıf konu anlatımı, onuncu sınıf soru çözümü, onuncu sınıf yazılıya hazırlık, dünya haritası, Türkiye haritası soruları, T Y T, A Y T tüm sınıf düzeylerinde konu anlatımlı oynatma listelerimiz var. Buradan arkadaşlar oynatma listelerimizden aynı zamanda istediğiniz konuyu, konuyu dinleyebilir, soru çözümü de yapabilirsiniz. Sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.